Sözcü yazarı Saygı Öztürk bugünkü yazısında eski Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'nın altı yıl Sağlık Bakanlığı görevinde bulunduğunu hatırlatarak dikkat çeken bir değerlendirmede bulundu. Yenidoğan çetesi skandalının Koca'nın bakanlığı döneminde yaşandığına dikkat çeken Öztürk, yapılacak soruşturmaların emrinin Sağlık Bakanı tarafından verilmesi gerektiğini söyledi. Bu olaylar yıllarca sürmesine rağmen Fahrettin Koca'ya neden gecikme olduğu sorulmadığı gibi bakanın da bir açıklaması olmadı diyen Öztürk, bakanlığı döneminde yaşanan skandal için Fahrettin Koca'nın hiç anlatacak bir şeyi yok mu diye sordu. Öztürk yazısında Türk Eğitim, Sağlık ve Araştırma Vakfı ile Medipol Hastanesi ve İstanbul Medipol Üniversitesi'nin kurucusu eski Bakan Koca'ya birçok konuda ayrıcalık verildiğini belirterek şunları sıraladı. Ulus Tren Garı Kampüsü, Tarihi Ankara Tren Garı Kampüsü içerisinde bulunan ve Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Misafirhanesi olarak kullanılan tarihi bina, içinde tescilli kültür varlığı olan müzenin de bulunduğu Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları ikinci Bölge Binası, Kreş, Lojmanlar, Sanat Galerisi ve Ankara Misafirhanesi ile birlikte Ankara Medipol Üniversitesi'ne devredildi. Atatürk Orman Çiftliği Kampüsü iki bin on sekizde birinci derece tarihi ve doğal sit alanından üçüncü derece doğal sit alanına çevrildi ve tarihi sit alanı statüsü ise kaldırılarak alan yapılaşmaya hazır hale getirildi. Toplam beş yüz elli beş bin metrekare olmak üzere beş adet parselden oluşuyor. Alan içerisinde söz konusu beş parsele yönelik üç adet plan değişikliği bir arada yürütülüyor. Medipol Üniversitesi Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi Anlaşması. Tıp Fakültesi olan Medipol Üniversitesi'nin Ankara'da hastanesi yok. Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Fahrettin Koca'nın bakanlığı döneminde anlaşma yapılmıştı. Oysa Sağlık Bakanlığı Hastanesi'nin Vakıf Üniversitesi uygulaması hastanesi olarak kullanılması gerekiyor. Bunun için tek ayrıcalık Medipol Üniversitesi olmuş. Ankara Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyan öğrenciler staj eğitimlerini Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde, yani Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastanede tamamlıyor. Oysa Vakıf Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin özel hastane ile anlaşması gerekiyor dedi.